Evet, tekrar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz geçen hafta, dünü hatırlıyorsunuz. Geçen hafta değil, dün. Evet, dünü hatırlıyorsunuz. Ödevlerimizi yaptık. Dönüşler aldım. Bundan sonra bireysel alayım dönüşleri arkadaşlar. Grupta olduğu zaman çok yığılıyor. Tek tek atarsanız sevinirim. Okey. Tekrar yaptıysak,
Peki Kim atacak?
Efendim,
Kim atacağız dersleri hocam?
Bana gönderebilirsiniz.
Siz kayıtlı mısınız orada hocam? Bilmiyorum ki.
Anlayamadım.
Siz kayıtlı mısınız orada hocam? Bilmiyorum şeyini.
Evet, orada yazan benim grupta.
Okey.
Ders başlıyor diye. Okey? Tamamdır. Bana özelden atarsanız kontrol edebilirim. Zaten cevaplı atmaya deneyeceğim. En azından kendinizi kontrol edebilirsiniz. Sorunuz varsa kesinlikle son 5 dakika ödevlerle ilgili sorularınızı alacağım. Okey, dersime başlıyorum. Günlerden başlayacağız bugün. Die Tage, günler. Die Tage. Yazıldığı gibi okunuyor. Artikeli var. İsimler hep büyük harfle yazılır. Tekrar ediyorum. Her şeyin artikeli vardır. Evet. Montag. Montag. Pazartesi. Montag yazılışını görüyoruz. Montag. Okunuş. Montag okunuş, yazılış Montag. Dienstag, iki i, i, e yan yana geldiği zaman iki i'ymiş gibi uzatıyorduk arkadaşlar. Unutmayalım. Dienstag, salı. Dienstag. Cümlenin sonlarında Tag eki var, görüyor musunuz? Gün demek. Tag, Tage, günler, çoğul. Tag, gün. Montag, pazartesi. Dienstag, salı. Mittwoch, sadece Mittwoch'ta Tag yok. Orta gün. Mittwoch, haftanın ortası diye. Mittwoch. Evet, nasıl okunduğunu görüyoruz. Mittwoch, çarşamba. Donnerstag, Donnerstag, perşembe, Donnerstag. Freitag, E, I yan yana geldiği zaman nasıl okuyorduk? I diye okuyorduk. Freitag. Size tekrar edebilirsiniz, sesiniz kapalı. Freitag, cuma. Samstag yazıldığı gibi tamamen. Samstag, cumartesi. Sonntag, son günden aklınıza gelsin. Sonntag, pazar. Tekrar edelim. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Neydi bu? Die Tage, günler. Tag olan cümle sonundaki Tag gün demek. Tage günler, Tag gün. O zaman bir şeyin sonunda Tag gördüğümüz zaman bir gün anlamına geliyor diyebiliriz.
Evet. Wochentage, haftanın günleri. Woche, hafta, Tage, günler, haftanın günleri. Die Woche, hafta, haftanın günleri. Evet. Şöyle küçük. Evet arkadaşlar, bugün heute. Bunu unutmayalım. Heute, bugün. Bunlar isim değildir. O yüzden büyük harfle yazılmıyor. Artikelleri de yok bunların. Bunlar isim değildir. Heute, gün. Heute, bugün. Gestern, dün. Morgen, yarın. Übermorgen, öbür gün. Übermorgen. Gestern, vorgestern, bir önceki gün. O zaman gestern'la morgen'i anlayabiliyorsak geçmiş, başına vorgestern geliyorsa bir daha geçmişi oluyor. Yani bir önceki gün oluyor. Dün değil, ondan önceki gün oluyor. Morgen yarın demek. Bir sonraki gün yarın değil, öbür gün dediğimiz zaman übermorgen. Burayı biraz ezberleyeceğiz arkadaşlar. Heute bugün, yarın morgen, ilerliyorsa gün übermorgen. Ama geçmişe gidiyorsak geçmişe gestern, bir daha geçmişe gidiyorsak vorgestern. O zaman şu ikisine ya çok ileri, iki ileri ya iki geri dediğimiz zaman başına ek geliyor. Gestern, vorgestern, morgen, übermorgen. Bunları ezberleyeceğiz arkadaşlar. Bunlar böyle kalıplar. Heute, bugün. Bugünden itibaren bakarsak bugün ne? Heute Salı, morgen Dienstag, morgen Mittwoch. Günleri hatırlarsak Mittwoch, übermorgen Donnerstag, übermorgen Donnerstag. Heute. Şu yukarıdan biraz daha günlere bakalım. Heute, heute Dienstag, Dienstag heute. Morgen, yarın Mittwoch, übermorgen bir öbür gün Donnerstag. Evet, geçmişe gidelim şimdi biraz. Geçmişe gidelim. Geçmiş nasıldı? Gestern, vorgestern. Dün, bir önceki gün. O zaman dün, bugüne bakalım. Heute Dienstag. Gestern morgen, Montag. Gestern Montag. Bir geçmiş daha Sonntag. Sonntag. Heute Dienstag. Gestern Montag. Übergestern, vorgestern, Sonntag. Bakalım.
Kalıp bunları ezberleyeceğiz arkadaşlar. Biraz ezbere dayalı ama morgen ve übermorgen gördüğümüz zaman gelecek diyebiliriz. Gestern, vorgestern geçmiş diyebiliriz. Okey? Devam ediyorum. Welcher Tag ist heute? Heute bugün demekti. Tag gün demekti. O zaman bunların ikisinin anlamı welche hangi gün, ist her zaman dir dir eki arkadaşlar. Ist her zaman dir dir eki. Hangi gündür bugün? Bugün hangi gündür de diyebiliriz. Hangi gündür bugün de diyebiliriz. Welcher Tag ist heute? Bugün hangi gün? Heute ist Mittwoch. Bugün çarşambadır. Ist dırdır eki. Heute ist Mittwoch ama bugün ne günlerden? Salı. O zaman ne diyoruz? Heute ist Dienstag. Dienstag. Welcher Tag ist heute? Heute ist Dienstag. Kalıp. Hangi gün bugün? Bugün çarşambadır. Dır dir ekleri ist. Bunları her zaman kullanıyoruz arkadaşlar. Ist'siz cümle kurulmuyor çünkü. Devam edelim. Welcher Tag war gestern? Arkadaşlar, buraya çok iyi dinlemenizi istiyorum. Geçmiş ve bugün kalıplardan. Biz de cümle kurarken bugün salıdır, dün pazartesi idi. İdi. Türkçe'de de öyle kullanıyoruz. Almanca'da öyle kalıplar var. O zaman şuraya iyi bakmanızı istiyorum. Ist'le dır dir eki kelime olarak değişiyor. Hep ist gelmiyor. Geçmiş zamanda war kelimesi kullanıyorum. İdi. Dün pazartesiydi. Yani idi. Yarın çarşambadır. Gelecek zamandır. Geçmiş zamandır. Evet, buraya bakalım. Hangi gündür bugün? Geçmiş zaman diyorsak gündü. Yani geçmişti. O yüzden burada welcher Tag war gestern diyorum. Welcher Tag ist heute? O zaman şöyle not alacağız. Gelecek ist, geçmiş war. Gelecek ist, şu an ve gelecek ist cümle kuruyorum. Kurarken dır dir eki. Bu da geçmiş war. Geçmiş. V, W, A, R. War diye okunuyor. Welcher Tag war gestern? Gestern war Dienstag. Nasıl? Bugün çarşamba diyorsak heute ist Mittwoch. Dün salıydı. Gestern war Dienstag.
Burada sadece değişen arkadaşlar, her şey aynı. Sadece şu geçmiş zaman olduğu için ist kullanmıyorum, war kullanıyorum. Bura çok önemli. Geçmiş zamanı ist kullanamam çünkü geçmiş, cümle yanlış olur. Welcher Tag ist gestern diye bir kalıp yok. War gestern. Kesinlikle burayı unutmuyoruz. Bunu bir daha izlerken buraya güzel bir not alın arkadaşlar. Geçmiş zaman war, şimdi ve gelecek zaman ist. Evet, devam edelim. Bugün heute, gestern, vorgestern. Yani bu kalıbı bilirsek eğer burada sorumuzda hangi günü sorduğunu daha iyi anlayabiliriz. Vorgestern war Montag. O zaman ne diyor? Vorgestern ne demekti? Bir önceki gün. Neymiş? Montag'tı. Dün salıydı. Ondan bir önceki gün pazartesiydi. Bugün ne? Mittwoch. O zaman burada ne yazıyor? Heute ist Mittwoch. Gestern war Dienstag, bugün çarşamba, dün salı. Bir önceki günde pazartesiydi. Geçmişten bahsediyorum, war kullanıyorum. Bugünden bahsedersem ist, geçmişten bahsedersem war. Heute ist Mittwoch. Gestern war Dienstag, Salı. Vorgestern war Montag. Geçmiş, bir önceki geçmiş daha var. Anladık mı? İki geçmişe kadar gidebiliyoruz. O yüzden sorusu dün salıydı, bir önceki gün pazartesiydi. Yani bunu netleştirebilmemiz için was, were, yani bu war'la ist'i unutmayalım. Okey. Devam ediyorum. Welcher Tag ist morgen? O zaman ist dediğine göre ya gelecek ya şu andan soruyor. Ama morgen dediğine göre yukarıdan hemen bakalım. Morgen neydi? Yarın. Morgen, yarın. Welcher Tag ist morgen? Yarın hangi gün? Welcher Tag ist morgen? Yarın hangi gündür? Yarın hangi gündür? Ist soruyor. Geçmiş değil o zaman. O zaman şöyle de anlayabilirim. War cümlesi gördüğüm zaman, war kelimesi gördüğüm zaman cümlede geçmiş diyebilirim. Ist görürsem bugün ve gelecek hakkında da diyebilirim. Bunu mantıken oturtturabiliriz. Yani ist cümlesi her zaman şu an ve gelecek için. Welcher Tag ist morgen? Yarın hangi gün? Morgen ist Donnerstag. Yarın Perşembedir. Bugün çünkü heute ist Mittwoch. Welcher Tag ist morgen? Morgen ist Donnerstag. Yarın Perşembedir. Evet, ne soruyorsam ondan cevap vermeye başlıyorum. Yarın, bugün ya da welcher Tag ist morgen? Yarın hangi gündür?
Yarın Perşembedir. Yani morgen diye soruyorsam morgen'le başlıyorum. Cümle kurarken. Welcher Tag ist gestern? Welcher Tag war gestern? Gestern war Dienstag. Neyle bitirdim? Ondan başlıyorum. Yani böyle soru cevapları da bakarken böyle biraz oturtturalım. Neyle başlıyoruz? Nasıl devam ediyoruz? Yani böyle güzel cümleleri takip edersek gestern'la bitti. Gestern'la cevap verdi. Morgen'le bitti. Bir önceki gün diyor burada. Burada morgen'le bitti. Morgen'le başlıyoruz. Okay. Übermorgen ist Freitag. O zaman heute ist Mittwoch, bugün çarşamba. Morgen ist Donnerstag, yarın Donnerstag, Perşembe. Übermorgen ist Freitag. Bir sonraki gün, yukarı bakalım. Übermorgen neydi? Übermorgen öbür gün. Öbür gün ne? Öbür gün de Freitag. Freitag, Cuma. Bir sonraki gün Cuma'dır. Okey. Yarın Perşembe, bir sonraki gün Cuma. Morgen ist Donnerstag, übermorgen ist Freitag. Burayı böyle biraz anlamadım hocam. Tekrar eder misiniz dediğiniz bir yer var mı? Varsa hemen o zaman devam ediyorum. Geçmiş zamanı unutmayalım. Şöyle küçük bir bilgi var burada. Ist, dır, dir, var, idi. Yani bunu bilelim. Geçmişe var kullanıyorum. Şu anda geleceğe ist kullanıyorum arkadaşlar. Okey. Bu kaydı tekrar izleyebileceksiniz. O yüzden not alıyorsunuz. Çok güzel ama belki kaçırmamak için, bir şey kaçırmamak için bir daha göndereceğim size. Evet. Wochentage. Tage neydi? Günlerdi. Wochentage durmuyor. Wochentage. Tekrar edelim günleri. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. O zaman ben cümle kurarsam, bugüne bakarsak, heute ist Dienstag. Değil mi bugün? Salı. Heute ist Dienstag. Cümle kurmak istiyorum ben de buraya. Heute ist Dienstag. O zaman yarın çarşamba. Morgen ist Mittwoch.
Morgen ist Mittwoch. Dün pazartesiydi. Tek değişiklik ist kullanmıyorum idi. Gestern, dün demek, war Montag. Montag. Gestern war Montag. Heute ist Dienstag. Morgen ist Mittwoch. Gestern war Montag. Eğer şimdi şöyle cümle kurarsak. Yukarıya bakalım hemen. Bugün, yarın, dün. Şöyle cümle kurarsak. Vorgestern bir önceki güne gidelim. Bir de bir sonraki güne gidelim. Vorgestern, übermorgen. Hemen cümle kuralım. Heute ist Dienstag. Bugün salı. Pardon. Heute ist Dienstag. Morgen ist Mittwoch. Gestern war Montag. Vorgestern war Sonntag. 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 Evet, yarın değil bir sonraki gün söylersek übermorgen, übermorgen ist Donnerstag. Donnerstag. O zaman arkadaşlar burayı anladık mı? Geçmiş zamanda war kullanıyorum. Şimdi ve gelecekte ist kullanıyorum. Eğer anlamadığınız bir yer varsa bu günlerde günleri ezberleyeceğiz. Dün, bugün. Evet, soru sorarken bugün hangi gündü? O zaman bugünü bilmem lazım. Heute demek. Heute gördüğüm zaman bugünden bahsediyor. Morgen yarından, gestern dünden. Yani bunları kalıp olarak ezberleyeceğiz ki daha güzel cümle kurabilelim. Tag gördüğüm zaman, bir şeyin içinde Tag gördüğüm zaman gün olduğunu unutmayın arkadaşlar. Gün. Montag, unuttuk, günleri unuttuk ama Tag gördüm. Tag her zaman bize gün hatırlatsın. Tag, Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Haftanın günlerinde de Tage var mesela. Wochentage, haftanın günleri. Tag. O zaman devam ediyorum. Renklere doğru ilerlemek istiyorum. Renk de bir sıfattır biliyoruz. Die, evet, şimdi nasıldır? Geçen dersimizde dün gördük, işledik, sıfatları işledik. Hatırlıyor muyuz sıfatları? Ödevimizi yaptıysak biraz bir şeyler hatırlıyoruzdur. Çok geçmedi çünkü. Dündü, 24 saat geçti üzerinden. Saat 8'de başladık. Evet.
Wie ist die Blume? Wie ne demekti? Wie ist die Blume? Nasıldır? Değil mi? Nasıldır? Çiçek nasıldır? Evet. Wie ist die Blume? Hemen die Blume artikel die'di çiçeğin. Hiçbir zaman unutmuyoruz. Çiçeğin artikeli vardır. Dırdır ekidir ist. Wie nasıldır? Nasıldır? Çiçek nasıldır? Die Blume ist rot. Rot burada renk arkadaşlar. Çiçek kırmızıdır. Rot renktir arkadaşlar. İngilizce çok benziyor. Red, rot. Belki biliyorsunuzdur. Rot. Die Blume ist rot. Neyden bahsediyorum? Çiçekten. Die Blume ist rot. Çiçek kırmızıdır. Evet, devam edelim. Wie ist der Tisch? Tisch neydi? Masaydı. S, C, H yan yana geldiği zaman ş diye okuyorduk. Wie ist der Tisch? Masa nasıldır? Burada renkten bahsedeceğiz arkadaşlar. Büyüklük, küçüklük dün bahsettik ama yine onlardan değineceğim. Evet, der Tisch ist weiß. Weiß beyazdır arkadaşlar. Weiß. Beta ile yazılıyor. 2S anlamına geliyor. S diye okuyorum. Biraz uzatabilirim. Weiß. Der Tisch ist weiß. Masa beyazdır. Renklere geldik. Sıfat. Yine ismi niteliyor değil mi? Çiçeğin kırmızı olduğunu söylüyor. Masanın beyaz olduğundan bahsediyor. Devam edelim. Wie ist die Vase? Vase neydi? Vazoydu. Hatırlayalım. Vase, vazoydu. Wie ist die Vase? Vase nasıl? Büyük, küçük, eski, yeni bahsetmiştik dün. Bu sefer renklerden bahsetmek istiyorum. Devam ediyorum. Die Vase ist grün. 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 Böyle bir yumuşak G de var içinde. Grün. Vazo yeşildir. Die Vase ist grün. Grün. Evet, hangi renkleri gördük? Rot, weiß, grün. Devam ediyorum. Wie ist das Auto? Auto, otomobildi. Otomobilin artikeli ne? Das. Wie ist das Auto? Das Auto ist blau. Blau. Das Auto ist blau. Otomobil mavidir. Mavidir. Das Auto ist blau. Evet, devam edelim. Wie ist die Tasche? Tasche neydi? Çantaydı. Tasche. S, C, H yan yana geldiği zaman Ş diye okuyorum. Wie ist die Tasche? Artikeli die. Die Tasche ist schwarz. Şu yazılıyor burada. Yazılışı, okunuşu. Schwarz. Schwarz. Tekrar edebilirsiniz. Sesiniz kapalı. Schwarz. Biraz vurgulayalım. Schwarz. Evet, devam ediyorum. Çanta siyahtır. Siyah. Schwarz. Siyah.
Wie ist der Vogel? Vogel ne demekti? Kuştu. Der Vogel. Wie ist der Vogel? Der Vogel ist gelb. Gelb. Gelb sarı. Kuş sarıdır. Kuş sarıdır. Der Vogel ist gelb. V harfini F diye okuyoruz. Unutmuyoruz. Vazide bir tek V diye okuyoruz. Normalde F diye okuyoruz. Der Vogel ist gelb. Gelb. Okay. Wie ne demekti? Nasıldı? Welche hangiydi? Az önce gördük. Hangi gün bugün? Hangi? Wie nasıl? Bu da hangi? Evet, devam edelim. Şimdi arkadaşlar çiçek nasıldır derken çiçeğin rengi nedir? Farbe renk demek arkadaşlar. Farbe artikel de die'dir. Die Farbe. Welche Farbe ist es? O hangi renktir? Buradaki es'in anlamı o. O. O hangi renktir? İşaretle gösterebiliriz mesela. O hangi renk? Welche Farbe? Welche hangi demek? Farbe renk demek. Ist tırdır eki. Es o. Öznem burada o arkadaşlar. O hangi renktir? Welche Farbe ist es? Welche hangi? Farbe renk. Evet, diyor ki o kırmızıdır. Es ist rot. Arkadaşlar özne neyse cevap da odur. Özne vazoysa cevapta vazo veriyorum. Yani es yerine kelime kullanabilirim. Araba diyebilirim. Welche Farbe ist? Es yerine das Auto derim. Das Auto diyebilirim. Welche Farbe ist das Auto? Ama es dedim. O hangi renk? Es ist rot. O kırmızı. Burada bahsedilen aslında bilinen bir şey konuşurken, yani bir arabadan bahsettik, devam ediyoruz. Ondan sonra diyoruz ki o hangi renk? Orada bahsettiğimiz aslında belli bir ürün. Evet, o yüzden es kullanıyoruz. Welche Farbe? Farbe renk, welche hangi? Evet. Das Pferd. Siz de tekrar edin. Pferd. P, F yan yana geldiği zaman Pferd diye okuyun. Biraz Pferd da diye okuyabilirsiniz. Pferd, Pferd. İkisi de doğrudur. Pferd da diyebilirsin, Pferd da diyebilirsin. İkisi de doğrudur. Das Pferd ist weiß. Weiß neydi? Beyazdı. At beyazdır. Das Pferd ist weiß. Ist her zaman dırdır ekidir arkadaşlar. Is'siz cümle kurulmuyor. Bunu unutmayalım. Evet. Das Pferd ist weiß. Weiß beta. Beta 2S anlamına geliyordu. Weiß. O yüzden S diye okuyoruz. Das Pferd ist weiß. Das Hemd. Hemd gömlek arkadaşlar. Hemd. Das Hemd ist rot. Gömlek kırmızıdır. Gömlek kırmızıdır. Das Hemd ist rot.
Wie ist das Zimmer? Zimmer'ı hatırlıyor muyuz? Zimmer oda demekti. Zimmer oda demekti. Das artikeli. Wie ist das Zimmer? Oda nasıl? Das Zimmer ist klein. Klein hatırladık mı? Küçük. Evet, küçük. Klein, küçük. Das Zimmer ist klein. Odaya yeşil diyebilir miyiz? Oda çok yeşil. O zaman diyoruz ki das Zimmer ist grün. Evet. Anlıyor muyuz buraya kadar? Anlayabiliyor muyuz? Çok güzel. O zaman şöyle devam et. Der Stuhl sandalyeydi arkadaşlar. Ist schwarz. Sandalye siyahtır. Devam edelim. Wie ist das? Das ist groß. Bu nasıl? Wie ist das? Das, eğer burada artikelin bir şeyim yoksa das diyorsa o, burada bu nasıl? Bu büyük. Yani burada bir şey bahsediyor, ondan bahsediyor. Yani bir şeyden bahsediliyor. Das diyorsa bir isim vermediyse burada bu nasıl demek istiyor burada. Bu, das burada bu anlamda. Bu nasıl? Bu büyük. Das ist groß. Groß büyük demekti. Hatırlayalım. Das ist blau. O mavidir. Mesela bir şey gösteriyorsun. Diyorsun ki bu sarı mesela elindeki kalem. Das ist gelb. Das ist blau. Das ist schwarz. Yani bu sarıdır diyorum mesela. Ya da şöyle yapıyorum. Bu siyahtır. Evet, tekrar edelim renkleri. Schwarz, rot, gelb, orange, grün, beige, braun, lila, rosa, blau, grau, weiß. Evet, renkleri ezberleyeceğiz arkadaşlar. Bir sorumuz var herhalde. Anlıyoruz. Okay. Evet. Şimdi küçük bir ara vermek istiyorum. Renkleri böyle gösterdim. Geldikten sonra küçük bir tekrar edeceğim. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Bir 10 dakika ara, aynı linkten giriş yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Tschüss.